Evet, hayırlı günler. Benim Tarzım Mutfağa hoş geldiniz. Bugün size komposto yapacağım. Karışık komposto. Gördüğüm gibi burada hazırlamış olduğum, yıkamış olduğum elmam ve üzümüm, kuru kuş üzümüm. Burada kayısım. Kayısı koyacağım. Kuru elma kurusu koyacağım ve üzüm koyacağım. Suyumu şu an ocağa koydum, 5 litrelik suya. Ondan sonra içine aroma için bir tane tarçın atıyorum. Gördüğünüz gibi karanfil bırakıyorum. Şimdi bunların hepsini karıştıracağım. Sonra içerisine vişne de koyacağım. Kiraz veya vişne de bırakacağım. O zaman çok güzel bir lezzet veriyor. Rengi falan. Suyum biraz kaynayınca bunları dökeceğim. Gördüğünüz gibi suyum kaynadı ve ben malzemelerini bırakıyorum. Daha önce 3-4 defa yıkamıştım. Ilık suda beklettiğim için biraz rengini verdi ama üzümlerim. Ondan sonra evet, kompostumuzu yapmaya devam ediyoruz. Ben karışık yapıyorum. Elma kurusu, kayısı, kuş üzümü, İzmir üzümü küçük. Şimdi de biraz benim yaş vişne ve dondurucuya kaldırdığım vişne ve erikleri bırakıyorum. Bunları biraz benim kurularım kaynadıktan sonra, önceki koyduğum malzeme kuruydu. Şimdi bunlar yaş. Evet izleyicilerim, bugün size karışık komposto yapıyorum. Kuru elma, kuru kayısı ve kuru üzümden onları kaynanmış 5 litre suyu kaynanmış suyun içine attım. Ondan sonra da dondurucuda sakladığım erik ve vişneyi koyuyorum. Vişne, kiraz ayırdığım işte. Şimdi onları biraz da onları kaynattıktan sonra şekerini koyacağım. Ondan sonra kompostumuz hazır. Ben şimdi kompostumun içine bir tane tarçın atıyorum. 3-4 tane de karanfil atıyorum ve aroma veriyorum. Bir çorba kase de toz şeker koyuyorum. Şimdi karanfilini de atıyorum. Karanfilini de atıyorum. Gördüğünüz gibi karanfillerim burada. Biraz kaynayınca da toz şekerimi bırakacağım. Ondan sonra hazır servise. Hayırlı günler. Evet izleyicilerimiz, kompostumuz şu an pişmiş durumda. Gördüğünüz gibi 1,5 su bardağı şeker koydum. Tarçın, karanfil. Biraz da ben limon tuzu koyuyorum. Biraz bir ekşilik olunca daha güzel oluyor. Şu an içinde kuru kayısı, kuru elma, kuru üzüm Ondan sonra vişne. Bir de erik koydum. Gördüğünüz gibi. Evet, afiyet olsun.